Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel yağmur damlalarını hep beraber yapmak istedim. Ben altına lastik koydum. Gayet de güzel bir örneğimiz. Şal, atkı, hırka, yelek, kazak, her türlü yapabilirsiniz bu örnekten. Güzel bir örneğimiz. Hatice Ablanın örgü kanalında abone olur, beğeni yaparsanız sevinirim. Ben on yedi ilmek sizler için başladım. İki sıra önden arkadan ters gittim örnek başlamak için. Örneğimiz arka yüzden başlanıyor. Dilerseniz yapımına başlayalım. Kenar ilmek, arka yüzdeyiz. üç ilmek düz örüyoruz. üç ilmek düz. bir ters, üç düz. bir, iki, üç ilmek düz. Arka yüzdeyiz. bir ilmek ters, üç ilmek düz. üç, bir ilmek ters, üç ilmek düz. Evet, ön yüze geldik. Ön yüzde kurulumunu başlayalım. Kenar ilmeğimiz üç ilmek ters, iki, üç. Örneğimiz fark ediliyor, belli oluyor. Bir ilmek düz, bir doladık, üç ilmek ters. Bir düz, bir doladık, üç ilmek ters. iki, üç. Bir ilmek düz, bir doladık, üç ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde bütün ilmekleri gördüğümüz gibi yapıyoruz. Kenar ilmeği, üç ilmek düz, iki ilmek ters, arka yüzdeyiz, üç ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimiz.
Ön yüze geldik. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz, üç ilmek ters, iki ilmek düz. Çok basit, çok kolay bir örnek. Gayet de güzel duran bir örnek. üç ilmek ters, iki düz, üç ters, iki düz olarak bu sırada devam ediyor. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ilmek düz, iki, üç, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi yapıp geliyoruz. Evet, arka yüzden ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimiz, üç ilmek ters, iki düz ilmeğimiz var. Hafif gevşeltiyoruz. Soldan sağa ikisini aldık. Bitirdik düz olarak. üç ilmek ters. Tekrar iki ilmeği ipimiz arkada. Soldan sağa düz olarak bitirdik. üç ilmek ters, iki ilmeği soldan sağa bitirdik. üç ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, bir örneğimiz oldu. Dilerseniz arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi yapalım. Ön yüze geldiğimizde aralarına örme, örnekleri kurmasını devam edelim. Evet, arka yüzde ördük. üç düz bir ters olarak ön yüze geldik. Aralarına örnekleri kuruyoruz. Kenar ilmeğimiz, bir ilmek ters, bir düz, bir doladık. üç ilmek düz, pardon ters. Kenar ilmeğimiz, bir ilmek ters, bir düz, bir doladık, üç ilmek ters, bir düz, bir doladık, üç ilmek ters, bir düz, bir doladık, üç ilmek ters, iki, üç, bir düz, bir doladık, bir ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz, bir ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters. Çok güzel bebek yeleği, bebek hırkası, şal, süveter çok güzel olur yapacak olanlara. İstediğiniz ipten yapabilirsiniz. İsterseniz ebruli ipten. üç ilmek düz, iki ilmek ters. Düz, bir ilmek kenar ilmeğimiz. Evet, ön yüze geldik. Ön yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeği, bir ilmek ters, üç ilmek, pardon, iki ilmek düz. Kenar ilmeği, bir ilmek ters, iki ilmek düz, iki, üç ilmek ters. Gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters. Yavaş yapayım. iki ilmek düz, bir ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimiz, bir ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki, üç, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki, üç, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. İkinci örneğimizin son sırası. Kenar ilmeği örmeden aldık. Bir ilmek ters. İki düz ilmeğimiz var. Hafif gevşetiyoruz. Soldan sağa düz olarak bitiriyoruz. üç ilmek ters. iki, üç. Devam ediyoruz. iki ilmeği hafif gevşettik. Soldan sağa düz olarak bitirdik. üç ilmek ters. iki, üç.
Hafif gevşettik. Soldan sağa düz olarak bitirdik. üç ilmek ters. bir, iki, üç. iki ilmeği hafif gevşetip soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, örneğimiz böyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben üst üste gördüm yağmur damlalarını. Ben aralarına yapmak istedim. İster üst üste getirirsiniz, böyle sıra yaparsınız. İster benim gibi aralarına, size kalmış, nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.